Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Değerli izleyicilerim, Yalı Çapkını dizi setinden sizlere muhteşem görüntüler getirdim. Dizinin başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir Marmara Deniz kenarında e, görüntülendiler arkadaşlar. Siz de bunun gibi videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi dizi setinde otuz dokuzuncu bölüm çekimleri tam hızıyla devam ediyor. Dizinin hiçbir bölümünü kaçırmayın arkadaşlar. Birbirinden meraklı ve heyecanlı bölümler bizleri bekliyor. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videomu izlerken kanalıma abone olmayı da bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.